Merhaba, bugün çok kısa bir aranın ardından Rocket League oynayacağız. Sesim iyi geliyor mu? Korona testim pozitif çıktı. Evdeydim. Ben de dedim niye video çekmeyeyim. Başlayalım bakalım. Küçük arada birazcık video dışı kastım. Ya bu kadar kolay şeylerle bize olabilir. Olabilir. Neden olmasın ki? Şimdi izleyin bir de. Bir de şimdi izleyin. Kü- küçük bir yanılsama. Küçük bir hata yani. Öyle büyütmenize gerek yok. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bak. Uzun sürdü daha maç bulması. <clears throat> Herkes okulda olduğu için olabilir. Hadi. Rezerve. Hadi artık ya. <laughs> Hayır. Hadi. Hadi artık hadi. Golcü. All Star. O. O. Olabilir. Buldu artık sonunda maç, hadi gir. Güzel. İnşallah kasmıyordur video. Ya da benim oyunum da kasabilir. yüz sekiz ping çok <clears throat> düşüyor ama anlamadım. Maç ya. Ya geri gidiyorsun kardeşim. Olacak iş mi? Ya durmayacaktım orada. Çok kasıyor. Oha. Adam yemiyor ya pro. Aynı ben. Aa! Küçük bir sorun. Olamaz mı yani? Nazar boncuğu. Sakin olun. Yeneceğiz. Ya küçük bir hata payı. Hugo Lazo. Not Charmy. Oh, piu. Gel bakayım sen öyle. Baskı baskı önde baskı. Hu. Gel gel gel. Hop. Ah be. Fatih Terim. Hoy. Küçük bir hata. Küçük bir hata. Evet.
Bir dakika geride kaldı. Sen gol mü atacaksın bakalım sen? Gel bakalım şöyle. Lan. Nine. Of, videoda artık yenilmek istemiyorum. Bak, video dışında çok güzel hareketler yapıyorum. Videoda kasıyor ve oynayamıyorum. Ya işte bunu video dışında olsam atardım. <coughs> Korona da etkilerini gösteriyor. Hmm. Lan adam nerede bizim? Çıktı mı? Ha, tek kişiyim. Ha, video içi gol yeme rekoru kırma. <laughs> Çok fazla ping var. Oynanmıyor resmen. Nine. Tamam. Maçın bahanesi hazır. Tek kişiydim. Ama bir sonraki maça geçelim. Bozmak yok. Hemen bir maç daha. Hemen hemen hemen. Ha, bir de video çekmemin nedeni araba çıktı. Hava atmam lazımdı. <clears throat> Bakın. Oy oy. Şimdi şuradan bir air dribble. Hop. İşte bu. Dribble dribble. Çok uzun sürüyor ya maç bulması. Ay buldu.
Bu maçı, bu maçı yeneceğiz. Bu, bu maç bizde. Işık hızı değil ismi, ona söylüyorum ondan. Messi. Messi. Ya kasıyor kasıyor. O B S'e kadar kastıran bir program yok ya. Oy fake. Aa, adam yapamadı. Of, videoda çok kasıyor, oynanmıyor. Thanks kardeşim. Oy. Temiz. Tamam, ben ciddi oynayacağım. Ya kasma artık, kasma. üç F P S oynuyorum, çıldıracağım ya. Boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ya bu ne ya? Harbiden. Olacak iş değil. Oy, kurtardı lan. dört sıfır olsaydı F F verecektim de. Yani yine yenileceğiz, bir şey değişmeyecek ama ben F F vermemiş olacağım. Hadi be. Sal ya, of.
Atla lan. Uf. Çok geç kaldım vurmakta. Hadi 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 hadi. Ya gir artık be. Of. Yalandan da olsa. Falso oluyor top. Bize gelince girmiyor. Bu mükemmel iyi pro oynadığım videoyu da Forate verirse burada bitireceğim. Forate vermezse maç oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Ver Forate, dört sıfır bir dakika var, ne düşünüyorsun? <clears throat> Boğazım da acıyor. <coughs> Uy, what a block. Ha, elli saniyede de üç gol atacağız zaten. Adam bana attırmış. Ben atmamışım. Ha!
Hadi görüşürüz.